Tonguç Akademi'den hepinize merhaba. 11. sınıf tarihte bugün sizlerle sermaye ve emek konusunu işleyeceğiz. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi çok uzun bir dersimiz değil tabii, sermaye ve emek ünitesinin son kısmına bakacağız. Özellikle Duyunu Umumiye İdaresi'nin kurulması ve milli iktisat politikasına kısaca bir değineceğiz. Sorularımızı çözeceğiz. Son soruya gelmeden evvel, yani son soruyu çözdükten sonra, daha doğrusu ödüllü soruya gelmeden evvel ben yine sizlere böyle bir 5-10 dakika ayıracağım. Sizlerle bir soru cevap yapacağız ve yayınımızı kapatacağız. Hepiniz yayına hoş geldiniz. Ben önce şöyle bir dersimi işleyeyim. Dersimi bitireyim, ondan sonra sohbet ederiz, tamam mı? Hani sonradan kayıttan izleyenler falan olur. Onlar için böyle en azından akıcı bir şekilde ders sürsün. Hepiniz yayına tekrardan hoş geldiniz. Dersimize başlayalım. Şimdi Duyunu Umumiye İdaresi'ne bir değinelim. Bakın, Duyunu Umumiye İdaresi esasen hani o Osmanlı'nın oldukça borçlanmasından sonra kurulan bu borçların ödenmesi için oluşturulan bir teşkilatlanma olacaktır. Tabii sizlere de sorayım. Hepinize hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar bu arada sizlere de. Şimdi Duyunu Umumiye İdaresi'nin kurulması biliyorsunuz borçlarla olan bir eksen olacaktır. Peki Osmanlı ilk dış borcunu hangi savaş sırasında kimden almıştır biliyor musunuz? Lütfen yorum kısmına yazın. Tabii Osmanlı'nın zamanla böyle önce Abdülmecit döneminde, daha sonra da Abdülaziz döneminde oldukça fazla borçlanması, borçların da ödenemeyecek duruma gelmesi 1881 yılında Muharrem Kararnamesi ile beraber artık devletin iflasını verecektir zaten. Bu idarenin kurulmasına sebebiyet verecektir diyelim. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Kararname için de bunu da ifade edelim. Kırım Savaşı'nda İngiltere'den alınacaktır. Harikasınız. Şimdi şunu da ifade etmek fayda var esasen. Şimdi bu kararnameyle kurulan bu 1881'deki temel örgütlenme hangi padişah döneminde oluşturulacaktır? İkinci Abdülhamit. Tabii bakın bazen tarihte şöyle bir bilgi de gelebiliyor. Senkrone etme. Bakın 1881 tarihi Osmanlı'da bir iflasın göstergesiyken aynı tarih aslında Osmanlı ve Türk tarihi açısından Mustafa Kemal'in doğduğu yıla tekabül etmektedir. Bakın bir imparatorluk yapısı ekonomik olarak çöküp artık iflasını verirken Mustafa Kemal yeni Türk Devleti'nin kurucusu olarak 1881'de hayatı gözlerini açacaktır. Aynı zamanda Duyunu Umumiye İdaresi'nde yer alan ülkelere bir bakalım. Osmanlı ile beraber İngiltere, Fransa, Avusturya, İtalya ve Almanya bu idarede yer alacaktır. Dediğimiz gibi dış borçların burada ödenmesine yönelik olan bir kuruluş olacak.
Peki burada niçin kurulduğunun esasları var. Bir defa Osmanlı Devleti'nin artık dış borçlarını ödemeyecek duruma gelmesi. Aynı zamanda Esham-ı Cedide denilen bu iç borçlanmanın ihtiyaçları karşılamaması üzerine dış borçlarının da oldukça artması ve Osmanlı'nın tamamen iflas etmesi olacak. Tabii Muharrem Kararnamesi ile kurulan bu Duyun Umumiye İdaresi ise 7 delegeden oluşacaktır. Osmanlı Devleti'nin bazı vergilerini bunlar toplayacak. Bu vergiler Osmanlı hazinesine, Osmanlı kasasına gelmeden evvel direkt olarak bu devletlerin borçları için aktarılacaktır. Tabii Lozan Barış Antlaşması'nda ise bu Osmanlı dış borçları bitmiyor. Lozan'dan sonra Osmanlı toprakları ilk Kırım'dan borcu aldığı andan itibaren Osmanlı topraklarına dahil olan ülkelerden paylaştırılacaktır. Tabii en büyük payı da Türkiye'ye kalacak. Ta ki 1954 dönemine kadar Demokrat Parti döneminde bu Osmanlı'dan kalan dış borçların tamamen kapandığını da ifade etmemiz mümkün, tamam mı? Onu da söyleyelim. MEB kitabında 202 ile 207. sayfa. Tabii ana MEB kitapçığında böyle farklı kitapçıklar varsa elinizde bilmiyorum. Ama Duyunu Umumiye İdaresi'nin yer aldığı bu sayfalar arasında olacaktır diyelim. Bir de şimdi Osmanlı zaten ekonomik olarak çökmüş. Onu da ifade edelim. Bir de o dönemlerde İttihat ve Terakki'nin başlatmış olduğu bir milli iktisat politikası var. Peki İttihat ve Terakki biliyorsunuz Babi Ali baskını ile beraber oradaki iktidarda iyice yapısını güçlendirmiş. Neler yapmış? Bir defa Milli İktisat adında bir oluşum başlatacaklar. Müslüman Türkler burada girişimciliği özendirecek, sermaye birikimini hızlandıracak ve özellikle bu Müslüman Türklerin toplum içerisindeki yapısını, ulusal yapıyı, milli yapıyı biraz daha güçlendirmesi, milli ekonomiyi biraz daha sermaye ile beraber ilerletmesini sağlamaya çalışacaklar. Yine yerli burjuvazi. Burjuvazi ne demek? Hani belli ailelerin böyle desteklenerek onların toplum içerisinde işveren konumuna getirmeye oluşturmaktır diyelim. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde de bu yapılacaktır. Yani günümüzdeki o koçlar, işte Sabancılar, Zorlular, özellikle o yapının bir devamı diyelim. Yine bu yatırımları desteklemek için bakın Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarılacak onların döneminde. Yine serbest dış ticaret politikasından vazgeçilip koruyucu bir dış politikaya yönelecekler. Çünkü ithalat iç politikaya ve iç ekonomiye oldukça zarar verecektir. Bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Bir de bakın kapitülasyonlar da İttihat ve Terakki tarafından tek taraflı olarak kaldırılacaktır diyelim. Milli iktisat hareketleri için özellikle bunları burada izleyecektir diyelim. Evet, bahsedeceğimiz esaslar, dersimizin konusu çok uzun değil çünkü. Sermaye ve emek için 2-3 hafta ayırdık sizlere. Son kısmıydı burası. Tekrar bir bahsedelim. Duyunu Umumiye İdaresi 2. Abdülhamit döneminde 1881'de kurulacaktı. Osmanlı, İngiltere, Fransa, Avusturya, İtalya ve Almanya burada yer alıyordu. Buradaki temel amaç Osmanlı'nın artık borçları ödeyememesi, iflas etmesi ve borçların burada tamamen tanzim edilmesidir. 7 delegeden oluşan bir örgütlenme diyelim. Tabii bu Ekonomik politikanın çökmüş olması 20. yüzyılın başlarında iktidara gelen İttihat ve Terakki'nin tamamen milli bir politika izlemesine sebebiyet verecek. Teşvik Sanayi Kanunu çıkarıyorlar. Dış politikada aynı zamanda dış ticarette de tamamen böyle koruyucu bir politika izleyecekler. Kapitülasyonları da tek taraflı kaldırıyorlar. Kısaca tekrar şurayı bir özetlemiş oldum. Şimdi sorularımızı çözelim. Dinamo tarihten seçtiğim sorular, Dinamo elinizde bulunuyorsa eğer 11. sınıf, hemen söyleyeyim hangi sayfadan sorumlusunuz diye. Sermaye ve Emek'te Duyun Umumi İdaresi'nin kurulması 103. sayfa sorumlu olacağınız kısım olacak. Sorularımızı çözelim. Sorular bittikten sonra da varsa sınava dair, gelecek sene hazırlanmanıza dair sorularınız, o soruları sizlerden alacağım. Önce bir sorularımızı çözelim sizlerle. İngiltere ve Fransa'nın Mısır'da kurduğu Borçlar Sandığı İdaresi, Avrupa devletlerine olan borçların tahsiyesi için demiryolları, telgraf, gümrük hizmetleri, vilayetin vergi gelirleri ve Mısır Hidivi'nin kişisel mülklerinin gelirlerini denetim altına almıştır. Parçadaki bilgilerden yola çıkarak Mısır'daki Borçlar Sandığı İdaresi'nin Osmanlı Devleti'ndeki benzeri aşağıdakilerden hangisidir diyecek. Bakın esasen Mısır toprakları, hele hele Kavalı Mehmet Ali Paşa dönemindeki o ıslahat hareketleri esasen hani Osmanlı için bayağı feyzi olacaktır. Hani biz mesela Osmanlı'daki ilk yerli ve milli gazetemiz, resmi gazetemiz hangisi olacaktı? Takvim Vekayi olacaktı değil mi? Bakın Takvim Vekayi 2. Mahmut dönemindeki ilk devlet resmi gazetesi olmasına karşın daha o gazete basılmadan Mısır'da Mehmet Ali Paşa tarafından Vakkai Mısıriye basılacaktır. Yani aslında Osmanlı topraklarındaki ilk hani böyle Türk ve Müslümanları çıkardığı gazete Vakkai Mısıriye olacaktır. Onu da söyleyelim. Tabii bu Mısır'daki borçlar sandığının bir benzeri de bakın Osmanlı'da Duyunu Umumiye olarak görülecektir diyelim. Sizlerin de söylediği gibi C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. İkinci sorumuza gelelim. Diyor ki Osmanlı İmparatorluğu 1877-1878 Osmanlı-Rus Harbi sırasında bu savaşa başka bir isim de veriliyor. Bileniz varsa yoruma yazın. Osmanlı-Rus Harbi sırasında yaşadığı ekonomik sorunlar nedeniyle iç ve dış politikalar ödeyemeyeceğini açıklayacak. Bu duruma tepki gösteren Avrupa devletleriyle yapılan anlaşma gereği de 1881'de Duyunu Umumi İdaresi yani Genel Borçlar İdaresi kurulacaktır. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi Duyunu Umumiye İdaresi'nde yer alan devletlerden biri değildir? Az önce bahsetmiştik. Dersimizde de vurgulamıştım. Kim yok burada? Osmanlı, İngiltere, İtalya, Fransa, Rusya. Evet, 93 Harbi olacaktı değil mi? Harikasınız, çok güzel. Peki soruya ne dersiniz? Osmanlı, İngiltere, İtalya, Fransa, Rusya. Tekrar şöyle bir unutanlar için, o an aklına gelmeyenler için şöyle sayfamızdan gösterelim. Kimler varmış? Osmanlı, İngiltere, Fransa, Avusturya, İtalya ve Almanya var. Rusya var mı? Rusya yok. Zaten çoğunuz da Rusya'yı söylemişsiniz. Harikasınız. Dikkatle dinlemişsiniz.
Bir sonraki sorumuz ki bu da sizinle beraber çözeceğimiz son soru. Bu sorudan sonra da sizlerden soru alacağım. Şimdi 2. Abdülhamit zamanında 1881'de ilan edilen Muharrem Kararnamesi'yle dış borçlar yeniden yapılandırıldı. Avrupa devletlerinin alacaklarını tahsil etmek için kurdukları Duyunu Umumiye İdaresi'ne devletin bir kısım vergi geliri bağlandı. Avrupa devletlerinin bu tutumu aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir diyecek. Evet. Osmanlı'nın iç işlerine karışıldığının, Osmanlı maliyesini desteklediklerinin, yine Osmanlı'da denk bütçe çıkarıldığının, Avrupa'nın çıkarlarından uzaklaştığının, Avrupa devletlerine eşit ödeme yapıldığını. Evet, ne dersiniz? Şimdi Avrupa devletlerine eşit ödeme yapıldı. Yani ne alaka? Avrupa'nın çıkarlarından uzaklaştığını, halbuki kendi çıkarları üzerine hareket edecektir. Osmanlı'da denk bütçe çıkarıldığının, bu da değil. Denk bütçe vurgusu da yoktur burada. Çünkü Osmanlı'nın tamamen bak ne yapıyorlar? Vergilerini toplamaya başlıyorlar. Vergi gelirlerini kendilerine aktarmaya başlıyorlar. Osmanlı'nın içine karışıyorlar burada. Osmanlı maliyesini desteklediklerinin, hayır, maliyeyi desteklemiyorlar. Tamamen kendi çıkarları üzerine hareket edecekler. Yani Osmanlı'nın iç işlerine karışarak Osmanlı ekonomisini tamamen kendi tahakkümü altına alacaklardır diyelim. Hemen ödüllü soruya geçmeden evvel, evet. Şimdi dersimiz burada sona erdi. Çok kısa bir dersti zaten. Yani MEB kitabında da bir iki sayfalık bir kısım. Sermaye ve emek ünitesinin son kısmıydı. Önceki ünitenin diğer bölümlerini ise önceki haftalarda canlı yayınlarda sizlere anlatmıştım. Şimdi sizlerle kısa bir soru cevap yapalım. İlk kez beni canlı yayında dinleyenler olabilir. Gelecek sene üniversite sınavına hazırlanacaksınız. Ve 12. sınıf olacaksınız. Üniversite sınavına ilk kez gireceksiniz. Bu yüzden klasik olarak hemen söylüyorum. Lütfen ve lütfen. Az önce yayına girmeden evvel de gördüm. Kanal tavsiyesi falan istemişsiniz. Hani fiziği nereden izleyeyim, <laughs> kimyaya nereden bakayım diye. Kampüs kanalı bizim üniversite için hazırladığımız kanal. Yani üniversite sınavına hazırlananlar Tonguç'un kampüs kanalından hazırlanıyor. Burada TYT ve AYT bağlamında bütün derslerin, aklınıza gelecek bütün derslerin konu soru videolarına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda burada işte özel kamplar var, soru çözüm kampları, deneme kampları oluyor. Bunlara katılabilirsiniz. Lütfen şimdiden kampüs kanalına uğrayın. Orada çalışmaya başlayın. Türkçeden, matematikten bir başlangıç yapın TYT bağlamında. Daha sonra bölüm derslerinize geçin. İşte sözelciyseniz işte tarih, coğrafya, felsefe grubu derslerine, işte Türkçe matematikseniz ona göre derslerinize, sayısalsanız sayısal derslerine başlayarak şimdiden hazırlığınızı yapın ve videoları eritmeye başlayın. Videolarla iyi bir şekilde çalışmanızı tavsiye ederim. Hemen sorular geliyor. Mesela Beyza Nur demiş ki hocam demiş TYT'ye başlamak için geç kaldım mı? Hayır.
Hazır böyle yaz ayında benim tavsiyem şöyle olur sizler için. Yaz ayını, yani Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarını kampüs kanalındaki bütün videoları izleyerek, bütün konu videolarını izleyerek bitirmeye çalışın. Yani 3 aylık bir program yapın, bütün videoları eritin, konularınızın hepsi bitsin ve bak sen daha Eylül'e girdiğin andan itibaren bütün videoları, ders videolarını izlemiş olacaksın, notlarını toplamış olacaksın ve burada ne olacak? Konu bağlamında her şeyini bitirmiş olacaksın. Bundan sonra senin için hani Eylül'den itibaren tamamen kendi notlarını tekrar etme, bol bol soru çözme ve kendini geliştirmeye yönelik olacak. Bu yüzden TYT konularını lütfen yaz ayında en azından bitirmeye çalış. Yani TYT senin için yazın bitsin. Tamam mı? Bunu mutlaka yapalım. Yeni videolar çekilecek mi demiş Taner Yılmaz. Mouse'u biraz yukarıya götürebilir miyiz? Önceden de sorular vardı. O sorulara da bir bakalım. Biraz yukarıya götürelim. Soru ekranını biraz yukarıya götürelim. Yorum kısmını. Önceki yorumları görmek istiyorum. Çok güzel. Şimdi Kampüs kanalında tabii ki 2020 için, 21 için yeni konular çekilecek, yeni videolar gelecek ama onlar gelene kadar sen vakit kaybetme. Şimdiden buradaki videoların hepsini izle, tamam mı? Şimdi Semih demiş, hocam ben dilciyim. Daha çok AYT konuları kampüste vardı. Dil konusunda belki 2021 için yeni bir atılım yapılabilir. Dilciler için de yeni videolar gelebilir. Ona bakarız. Ama mutlaka oraya bir çalışma yapılacaktır diyelim. Onu ifade edelim. Coğrafya için soru mu konu mu sorusu gelmiş. Tarih ve coğrafya için. Şimdi bakın, tarih için esasen TYT'den hazırlanıyorsanız bol bol yorum sorusu çözmeniz lazım. Yani yorum gücünüzü arttırmanız lazım. Ama coğrafya bilgi ister. Coğrafyada önce senin konularını bitirmen lazım. Konularını iyi bir şekilde idrak etmen lazım. Konular bittikten sonra bol bol sorularla pekiştirmen lazım. Hani tarih konularını kalburüstü bilsen, hani bazı esasları bilsen bile yorum sorularını yapabilirsin. Ama coğrafya sorularını çözmek için mutlaka bir ön bilgi ister. Sağlam bir bilgi ister. Bu yüzden coğrafya konularını çok çok iyi yapmanız gerekiyor. Fatoş demiş, hocam ya 4 gündür hiç ders çalışamıyorum. Akşam çabuk uykum geliyor. Halsizlikten çalışamıyorum. Ne yapabilirim? Şimdi aranızda şimdi Ramazan ayına da girdik. Muhakkak böyle oruç tutanlar da vardır. Gün içinde başka işlerle meşgul olanlar da vardır. Yani herhangi bir yorgunluk hisseden de vardır. Zaten ben hani çalışın derken bile hani bu çalışma 8-10 saat değil. 2 ile 4 saat arasındadır. Yani 2 ve 4 saati sen buraya ayırır, çalışırsan uygun olabilir. Hangi an kendini rahat hissediyorsan mutlaka o günün 24 saatinde kendini bir 2 saat rahat hissedersin. Yani mutlaka bir 2 saat ayırabilirsin. Bunu yapın yani. Bir 2 saat, 4 saat burada ayırarak yapılabilir. Bu yüzden hangi vakit uygunsa o vakti değerlendirin diyelim. Onu da ifade edeyim.
Anıl demiş, hocam sizce MF dersi gören bir kişi tarih görmeli mi? Şimdi TYT herkes için var. Yani TYT'deki 20 sosyal bilim sorusu 5 tane tarih, 5 tane coğrafya, 5 tane felsefe grubu ve 5 tane de din kültürü sorusu. Bu 20 soru herkes için var. Yani MF için de var, sözelci için de var, eşit ağırlıkçı için de var. Ve 20 soru veya 20 net, 20 nettir. Yani hiçbir zaman bunları bertaraf etmeyin. Görmezden gelmeyin. Çok temel bilgilerle bile yapılabilecek sorular. Bu yüzden lütfen yerinizde olsam şu kampüsteki bütün TYT videolarını izlerdim. Bol bol da soru çözerdim. Emin olun kampüsteki videolar artı bol bol soru çözmeniz 20 sorudan, sayısalcılar için söylüyorum, en kötü bakın en kötü 15 ile 20 arasında bir doğru yapmanızı sağlar size. Bak bu da en kötü söylüyorum. Bütün ders videolarını iyi izlersen, iyi bir şekilde pekiştirirsen ve sen de burada kendini sorularla iyi bir şekilde ilerletebilirsen çok rahat bunu sağlarsın diye. Şimdi Merve demiş, hocam demiş okul sınavlarını çalışıyorken not çıkarıp birkaç defa okuyup çalışmak mı yoksa defter okumak mı demiş. Yani çalışma stilinizi tamamen size bırakıyorum. Çünkü hani bu kişiden kişiye değişiyor. Bak 5 parmağın hangisi aynı? Hiçbiri aynı değil. Bu yüzden insanlar da farklıdır. Doğal olarak hani kimi böyle sorular üzerinden götürebilir, kimi notlar üzerinden götürebilir, kimi sadece video dersi izleyerek götürebilir. Çalışma stilinizi size bırakıyorum. Yeter ki çalışın. Önemli olan zaten çalışmak. Kahraman Duman demiş, hocam sayısalcı biri tarihe ezber yapmalı mı? Hayır. TYT'den sadece tarihten sorumlu olanlar ezber yapmasın. Siz yorum soruları göreceksiniz. TYT'de sadece yorum sorusu çıkıyor. Bu yüzden ezber yok. Sayısalcılar kesinlikle ezber yapmasın, tamam mı? Onu peşinden söyleyeyim. Son bir iki soru daha alacağım. Ömer Uğurlu demiş, hocam TYT çalışıyorum ama soru çözmeye gelince yapamıyorum. Ne yapmalıyım? O zaman mutlaka soru çözüm videoları izlemelisin. Burada hocalar soruları çözerken hangi mantıkla çözüyorlar? Yani yaparken nasıl yapıyorlar? Bunu yapman lazım. Yani bu adamlar mesela coğrafyayı çözerken hangi esaslar alıyor? Soru çözerken hangi inceliklere dikkat ediyor? Mesela ben kampüste tarih sorularını çözerken, o paragraflardan sonuca ulaşırken nasıl bir yol izliyorum? Belki biraz oradaki taktikler senin hani soruları çözebilme, sorulara eğilebilme yeteneğini artıracaktır diyelim. Anıl bir soru sormuş. Hocam demiş hani esasen dershane mi yoksa video dersler mi diye. Size bırakıyorum orayı. Hani dershanede gelecek sene dershaneye gitmek düzenli çalışıyorum. Bazıları var evde çalışamıyor. Ben evde kalırsam çalışamam işte oraya vakit ayıramam diyor. Bazıları diyor ben video derslerde de götürebilirim. Nasıl sizin için uygunsa onu yapın ama şunu söyleyeyim. Kampüs kanalında bir dershaneden daha fazlasını bulabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ve ücretsiz bir şekilde burada bütün dersleri izleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim.
Ve son bir soru alacağım. Son bir soru. Beyza Nur'un sorusunu alayım bari. Hocam okullar için ne düşünüyorsunuz diyecek. Yani şöyle bir şey. Bayrama kadar açmayacaklar, o belli. Ramazan ayı da böyle geçecek. Ve kalan süreçte okulları açarlar mı? Ben hiç düşünmüyorum yani. Bence bu dönem böyle bitmiştir artık. Okulları açmayacaklardır. İlk dönem aldığınız notlar üzerine size bir karne notu verilecek. Tabii nasıl olacak onu da bilmiyorum, bakalım. Ya şöyle bir şey de var şimdi. Ortaokul başarı puanı da var. Yani sonuçta üniversite sınavında önemli bir yer. Belki ilk dönem kötü notunu ikinci dönem yükseltecektin. Ve OBP'ye artı bir puan getirecektin. Ama bu sizin için eğer kötü notlarınız varsa tabii ki kötü bir eksende olacaktır diyelim. Bu da benim aldığım son soruydu. Yayına katıldığınız için teşekkür ederim. Gelecek hafta yine dersimizden sonra yine soru cevap yapacağız. Ben çünkü 11. sınıfları bu konuda önemsiyorum. Bakın 9 ve 10'da yaptığım bir şey değil ama 11'ler benim için önemli. Çünkü 11'ler gelecek sene artık benim yanıma gelecekler. Kampüse gelecekler. Ve kampüste artık sizi üniversiteye göndermeye çalışacağım. Bu yüzden hepinize değer veriyorum. Gelecek hafta tekrar gelin. Yine sizlerle soru cevap yapalım, tamam mı? Hadi bakalım. Kendinize ve ailenize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve sevgilerimle. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.